La, la, hamdulillah. J, J, bullet to the chain. La, la.
Yepyeni bir annemle Minecraft <coughs> videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. O zaman hemen videoya geçelim. Merhaba de anne.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 14 bölümdür yapmadığımız şeyi yapacağız.
Madene ineceğiz.
Evet. 14 bölümdür yapmadığımız şey madene inmemek. Anne üstümüzü boşaltalım çünkü madende bir şeyler bulacağımız için üstümüzün boş olması gerek.
Neredesin?
Anne ne yapalım biliyor musun? <clears throat> Biraz
Böyle mi atıyoruz? Ben basarak atıyorum.
ben böyle atıyorum.
Ben bilmiyorum ki oğlum.
Anne ben klavyeyle oynadığım için böyle oluyor. Şimdi bunu da koysam. Meşale gerek yok. Meşaleyi biz zaten gece görüşü vereceğimiz için hiç ihtiyacım.
Fıçı yazıyor. Fıçıya mı koyacağız?
Evet anne. Ha. Tamam, ben her şeyimi koydum neredeyse. Bunlar bende dursun. Odun belki ihtiyacımız olur diye duruyor üstümde. Bitti. Odunumuz da var bizim, tamam. Anne iki şey yapacağım ikimize. Sende kalkan var mı?
Bilmiyorum ki.
Aa, yok. Sana da bir kalkan, kendime de bir kalkan çekeceğim. Çünkü anne kalkan aşırı önemli bu oyunda. Anne.
Böyle mi koyuyoruz? Baksana oğlum.
Aa, hepsini koymuşsun. Koyulmuş koyulmuş. Anne. Al anne. Attım sana kalkan. Arkadaşlar kömürü çok olan bir fırına şey koyacağım. Demirleri koyacağım. Demirler pişer. Yani kendime set yapabiliyorum şu an. Anneme de yapmamız lazım bizim.
Artık ölmek istemiyoruz değil mi anne? Anne gel, sen istersen biraz takıl, ben maden bulayım.
Ben de bulurum. Maden böyle şey değil mi?
Anne sende kazma var mı?
Ha.
Tamam. Bir yer, gel. Anne buradan aşağı atla. Bunlar ne arkadaşlar ya, çok saçma.
Nerede?
Böyle bir şeyler var burada. Anne gel. Adımı görüyorsun.
Göremedim.
Arkanı döneceğim. Hayır orada değilim ben. Evin önündeyim.
Bu tarafta.
Bak evini dön. Bak oradayım. Gördün? Adımı gördün. Beyaz şeye doğru gel.
Ha, gördüm.
Gel. Anne bu evet buradan doğru aşağı kazacağız.
Orada mı arayacak? Ben de başka bir yer bulacağım.
Bu sen de başka yerden kazarsın gel. İyi tamam. Anne.
Hey öldüm lan.
Ne sen ışından sen bana.
Allah ne diyeyim, ben ölmeyeceğim sandım ha.
Allah'ım. Anne ben şey yapıyorum dur. Biz, hani karanlık ya burası. Şimdi evet anne ya.
Çıkmayayım.
Sen, evet sen aşağı doğru in.
Şu aşağı mı ineceğiz sen?
Sen aşağı doğru in.
Oo, Yuşa.
Ne?
Creeper'lar, zombiler buralar.
Anne eğilerek kalk. Creeper var mı? Direkt oraya eğil. Creeper'a doğru gitme. Çünkü Creeper bak anne bak. Aşağı atladım. Eğildim. Bum. Patladı. Çok basit. Aa, kalkan neden hiçbir işe yaramadı diyeceğim de. Anne ben tamam.
Örümcek de senin peşinden geliyor ha.
Vallahi ama. Öleceğim resmen.
Zombiler geliyor peşinden. Neredesin?
Ama ben bayağı birazcık uzaklaştım. Gel istiyorsan.
Geliyorum.
Ha gördün mü adımı? Arkadaşlar benim... Aa tamam.
Buraya mı kazacak?
İyi, evet.
Ne bulacağız acaba burada?
Ana, istersen bu madende takılalım.
Ama kazmam yok ki benim.
Nasıl? Öldük mü? Öldüm mü ben? Öldüm.
Vallahi geberdi.
Ben gebermeyeceğim. Ben de geberdim. Tamam. İkimiz de geberdik. Neyse.
Ben başka yere gideceğim ya.
Tamam sen başka...
Ama benim şeyim yok oğlum.
Dur, kazma.
He.
Yapayım. Durayım.
Yapsana bana.
2 dakika bekle. Işık vereyim. Işık vermek gerekiyor.
Arkadaşlar mesela annemle ayrı takılabileceğimiz için gece görüşü veriyorum. Ben normalde de veriyorum zaten. Anne dur. Ben yapayım sana hemen bir yer.
Yani demir midir, çubuk mudur? Bir şey, öyle bir şey var lazım olursa. Ne bu? Sopaymış.
Aa, tamam, sopa ihtiyacımız oluyor ama gerek yok.
Ne? Ha, sopa var be.
Çünkü bende var. Heh. Arkadaşlar anne kaç tane yapıyorum biliyor musun? Genelde bizim kazmamız bayağı kırıldığı için 3 tane kazma yaptım. Tamam. Veriyorum. Al anne. Sana 2 tane.
Biz madende ne bulacağız ki?
Madende mi? Hadi eşyalar bulacağız. Mesela elması madende bulacağız.
Tamam, ben gidiyorum o zaman.
Tamam sen başka yerden aşağı doğru kaz olur.
Bastım madene. Havuzdan çıktım, kapısını kapattım.
Hani sen başka yerden aşağı doğru kaz.
Tamam.
Ben şu an az önce olduğumuz madene iniyorum. Allah'ım. Arkadaşlar rezil rüsva oldum. MLG'yi yapamadım ya. Ama hep de klavye açılıyor ya. İyi, şöyle. Misyon 37. İyi, tam hayır. Tamam. Normalden birazcık sinir bozucu. Bizim sınırsız suyumuzdan su alacağım. Arkadaşlar benim şey yapmam gerekiyor.
Su olan yer maden olmuyor değil mi?
Hayır. Kontrol. CTRL'ye taşıdım zıplamayı. Arkadaşlar çünkü ben CTRL ile koşmuyorum. Alışık değilim. Ben hep W ile iki kere W'ye basıyorum, koşuyorum bak. Mesela bu W ile. Çünkü böyle yürüyüp basmak gerekiyor. Mesela bak. <clears throat> Ben Buradan aşağı doğru çok hızlı alıyorum bazen suyu. Anında hızlı aldığım için çok sıkıntı çıkıyor bazen. Hiç de alışık değilim kontrollü zıplamaya CTRL ile. <clears throat> Bazen de CTRL'ye alışmaya çalışıyorum. Bu eğildim. Kalkan etkilemesi gerek. Bazen arkadaşlar internet çok fena gidiyor da şu şeyleri kazmam lazım benim. Benim modunu unutmuştum bir anlık. Çok iyi bir mod var ya benim minör. Oğlum. Bak zaten Space'le zıplamaya alışığım. Bu arada herkes Space'le zıplamaya alışık. Çünkü herkes Space'le zıplıyor. Çünkü arkadaşlar
İndin mi anneciğim sen?
anne ben az önceki madendeyim. Oraya bakıyorum, belki şurada demir toplayacağım. <clears throat> Bunda ne kadar iniyor? 16. katmandayım da eksilere kadar inebilirim. Sen ne yapıyorsun? Hani sen yer altına doğru niye kazmıyorsun?
Kazıyım direkt.
Evet anne, zaten maden öyle şey bulmaya çalışırsan iş çok zor. Ama bazen de yarık bulabiliyorsun tabii ki de. Gel lan buraya. Öl. İyi şöyle. Üşendim. Allah. Etkilenmedim Creeper'ın şeyinden ama. Bakın arkadaşlar az önce onun için <clears throat> zıplayamadım. Zombiyi vururken. İyi. İyi şu. Allah. Mesela arkadaşlar bak.
Vallahi Windows tuşuna basınca direkt Gemini açılıyor. Yeni yapay zeka. Çok iyi de Allah'ım. Buradan da mı geleceğim? Kapanır mısın hacı? Bakın arkadaşlar. Allah'ım.
Ya bu taşlar farklı mı?
Hangi taşlar?
Bunlar.
Diyor bir tane bizim havuz yaptığımız blok. Kaz istiyorsan bir şey yaparız belki. Arkadaşlar ne güzel şu şeyleri alacaktım.
Şunlar ne?
Ne?
Şunlar.
Ha demir, eğilerek kaz, hepsini kaza. Çok iyi oluyor ya. Bu arada arkadaşlar gerçekten demiri çok seviyorum. Ne kadar elmas set olsam da, netherite set olsam da demire ihtiyacın oluyor yani. Hele envanteri korun yoksa. Ölünce setlerin falan giderse direkt şey demir settir. Ama nasıl gelmedim? Tamam. Ben nasıl öldüm? Resmen bilmiyorum nasıl öldüğümü. Resmen.
Şu ne? Yuşa, şu yeşil şey.
Ne?
Ne?
Anne bakır. Önemli değil o kadar ama.
Bu arkadakiler demir mi?
Evet onlar demir. Arkadaşlar annem zaten sadece benle oynuyor şeyi. Minecraft'ı. Anne hiç kendin oynuyor.
Hayır.
Neden?
Niye oynayayım oğlum? Senle oynayayım.
Brawl Stars niye oynuyorsun?
Şimdi dünyamızı bir şey yaparım diye korkuyorum.
Ama anne Brawl Stars'ta dünya oluşturma yok. Kendi hesabın olduğu için bir şey yani ya girebiliyorsun ona.
Anne, bir şey diyeyim mi? Sana müjde bir haber vereyim mi? İkimize de demir set yapacağım. Neden mutlu olmadın?
Neyle bir şey olduğunu bilmem.
Hani demir set seni koruyor.
Ha.
Mesela şey.
Kalkanlı gibi bir şey mi?
Evet. Anne mesela iskeletin Creeper'ın vurmasının biraz daha şey yapıyor.
Çabuk öldürmüyor.
Azaltır. Evet. Hasarı azalıyorsun zombiden, iskeletten.
O örümcek de çok sinirime gidiyor.
Direkt şimdi. Anne benim en çok sinirime giden şey söyleyeyim mi? İskelet. Hadi Creeper o kadar, Creeper da çok gıcık da en gıcığı bence iskelet. Zombi zaten güçlü değil. Zombi desen güçlü değil, bir şey değil. Anne, 2 tane kazma yaptım. 2 tane kılıç yaptım. Vallahi şu an bence gayet de zengin olduk. Kaç bölüm sonra ne yapıyoruz anne?
Bu mavi şeyler ne? Bir şey.
Anne lapis önemli. Lapisi kaz. Lapis önemli de. Demir mi? Aa, neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Zaten canı azalmış. Anne, gelip sana set veriyorum şimdi. Tamam.
Hı hı.
Arkadaşlar biz şu kapıyı, hani biz hiç kapıyı kapatmıyoruz ki.
Ben sana kapat dedim ya.
Şu kapıyı kapat. Her bazen anne evin önünde creeper var.
Hadi.
Evet. Hani ne yapacağım biliyorum, kendimi riske atıyorum. Gel. Creeper evin içine soktum.
Evin içine mi soktun?
Havuza gel, havuza gel. Havuzda patlatacağım. Havuzda zarar vermediği için patla. Çok da dibinde patlama. Hani bak, Creeper'ı her zaman suya getir. Yani şey yapmaz. Ay dur, şuranın kapısını da kapatayım. Bazen çok fena unutuyoruz gerçekten kapatmayı. Sonra da ölürsek yani çok kötü olur.
Hani hedefimiz kaç gün?
Bilmiyorum ki.
67. gündeyiz. Kaç gün sence?
Güzel.
Evet, 100. Ama bırakmayız herhalde 100'de. Bilmiyorum. Zaten 2 gün oynasak 100. bölüme geliriz biz, değil mi anne? Çünkü zor bir şeydi.
Yeni tarif kilidi açıldı ne?
Bir şey aldın demek ki. Demek ki yeni tarif açılmış. Anne sen bir blokluk yerde misin?
He yani.
Aa, dur bekle anne. Ne yapacağız biliyor musun şimdi? Sen 2 dakika bekle. Şurada.
Açıyorum açıyorum.
Kaz anne.
Hı.
Oyun bayağı... Anne kazma vereceğim sana. Arkadaşlar benim çok şeyim geldi. Labom geldi. Hemen gidip geliyorum.
<laughs> Lavabom ne? Sen kendi kendine mi oynuyorsun ya?
Şimdi.
Yuşa. Yuşa'nınkinden oynayayım da birazcık. Benim kazmam kırılmasın. Gerçi kazmam da kırıldı. <laughs> Yuşa'nın kazmasını eskiteyim. Bunun da canınız. Lavabom geldi diye ya Rabbim ya. <laughs> Mouse'la da oynamak bir değişik. Ne ya? Elimi ağrıttı.
Heh, kazma mefta. <laughs> Oğlum sen bu mouse'la nasıl oynuyorsun?
Döndürüyorum.
Elimi ağrıdı hemen beni.
Vallahi mı?
Seninkiyle biraz kazayım dedim.
Ben böyle oynuyorum.
Bana kazma versen benim kazmam kırıldı. Seninkini de kırdım bir de.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Ben kazma
O sarı şey ne?
altın ne olacak?
Altın mı buldun?
Evet. Keşke gerçek hayatta da böyle olsa.
Değil mi?
Ha. Altının değeri kalmaz.
Aynen öyle.
Ama bir de maden tehlikeli. Hani atıyorum sana, çekil.
Dur.
Ben birazcık uzağa gideyim. Niye biliyor musun?
Hı.
Hani çünkü bana gelmesin eşyalar.
Sana gel.
Hani sana set, kazma ve kılıç atıyorum.
Tamam.
Sonra videoyu kapatalım.
Tamam.
İyi Allah'ım. Anne işte bak bu oyunum çok bug'a giriyor bak.
Neden oluyor?
Mesela hani dünya ya dünyadan ya da internetten.
Sana geri geliyor eşyalar. Ha, bana mı geliyor?
Yok be. Dur anne kılıç da atayım. Tamam. Hepsi şimdi anne setlerini bunu çıkar.
Biliyorum anneciğim, biliyorum.
Hepsini giy. Artık anne daha güçlüsün. Artık bu setlerle de ölmezsin. Ve demir kazma seni daha çok koruyor. Hani ben sana bir şey vermemişim.
Hı. Oldu mu?
Evet de ben sana bot vermemişim. Dur vereyim. Dur şu botu vereyim. Zaten tam yapmıştım. Hani bir set için kaç demir gerekiyor biliyor musun?
Hı. Kalkanı nereye koyuyoruz?
24. Şuraya. Anne bak şimdi ben bunlar için kaç demir harcadım yaptığım şeyler için bir söyleyeyim. 55.
Hadi.
Evet.
Ben iniyorum aşağıya.
İnelim. Dur anne ben aşağı atlıyorum, direkt su koyuyorum. Ana videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like atın, kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olun.
Bir
Bildirimleri açın.
hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye.
Kendinize
İyi bakın.